TeknoKulis'ten herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir inceleme videosunda daha birlikteyiz. Son yıllarda hazırladığı akıllı telefon modelleriyle dikkatleri üzerine çeken General Mobile, geçtiğimiz günlerde duyurduğu yeni telefonu Discovery Air ile özellikle şık ve kullanışlı tasarımdan hoşlanan teknoloji severleri etkileyebilir. Zira Discovery Air en ince ve en hafif akıllı telefonlardan bir tanesi. Discovery Air'ın en önemli özellikleri olarak hafiflik ve incelik değerlerini gösterebiliriz. Yalnızca beş nokta bir milimetre kalınlığında olan telefon yine yalnızca doksan sekiz gram ağırlığında. Bugün akıllı telefon pazarına baktığımızda bu değerleri çok az telefonda görebiliyoruz ve Discovery Air sayesinde bir örneği de şu an ülkemizde. Tabii şunu da baştan belirtelim. Discovery Air yerli üretim bir telefon değil. Tasarım malzemelerinden içindeki teknik bileşenlere kadar birçok yönüyle ithal bir ürün. Tıpkı diğer birçok firmanın da yaptığı gibi. Telefonu ilk kez elinize aldığınızda acaba bir şey tutuyor muyum diye düşünebilirsiniz. Çünkü gerçekten çok hafif. Yanlarının oval tasarlanması sayesinde de tek elle rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Cihazın ön ve arka tarafında cam kaplamalar mevcut. Bu noktada Corning'in Gorilla Glass üç teknolojisi devreye giriyor. Telefonun yanları dolayısıyla metal çerçevesinde de magnezyum alüminyum alaşım kullanılmış. Discovery Air birçok telefonun aksine uyku tuşu ve ses tuşlarını sol yan tarafta konumlandırmış. Kulaklık girişi ve bağlantı noktasını da alt tarafta konumlandırarak Android tuşlarını da ekranın altında yer alan zemine yedirmiş. Telefonun tasarım hatları sebebiyle iPhone'a benzediğini söyleyebiliriz. Ancak bu kesinlikle rahatsızlık uyandırmıyor. İncelediğimiz beyaz modeli ele alalım. Ön ve arka tarafın parlak beyaz renkte olması ve yanların altın sarısı metal çerçeveyle tasarlanması ortaya premium bir görüntü çıkarıyor. Bu görüntüye hafiflik ve incelik unsurlarını da eklediğinizde memnun kalmamanız çok zor. Peki bu kadar ince olması acaba dayanıklılık konusunda sıkıntı doğurur mu? Mutlaka böyle düşünenlerimiz olacaktır. Tabii ki telefona çok yüklenmenin manası yok. Ancak üst ve alt taraftan tutarak esnetmeye çalıştığımızda cihazın esnemediğini, bel hizasından birkaç kez yere düşürdüğümüzde de hiçbir hasar görmediğini söyleyebiliriz. Telefonun arka kısmının cam kaplama olması uzun süreli kullanımda terlemelere yol açabilir. Burada da dikkatli olmamız gerekiyor. Telefonun ekranını ve gövdesini korumak için General Mobile telefonun kutusunda bize bazı ufak hediyeler sunmayı da ihmal etmemiş. Son yıllarda akıllı telefonların hem gövdesini korumak hem de ekranını korumak için ek harcamalar yapıyoruz. Öyle ki bu yan ürünler sayesinde yeni sektörlerin doğduğunu söylesek yanılmayız herhalde. İşte General Mobile daha önceki bazı modellerinde yaptığı gibi Discovery Air'in de kutusunda hediye olarak bize cam koruyucu filmler ve bir tane de şeffaf silikon kılıf sunuyor. Böylelikle ek masraf yapmamız gerekmiyor ve istersek bunları kullanarak cihazımızı daha sağlam hale getirebiliyoruz.
Telefonda genellikle düşük güç tüketimiyle bilinen AMOLED ekran teknolojisine yer verilmiş. dört nokta sekiz inç büyüklüğündeki AMOLED ekran bin iki yüz seksen çarpı yedi yüz yirmi çözünürlük sunuyor ve üç yüz altı P P I değerinde. Farklı açılardan da baktığımızda ekranın sunduğu görüntü kalitesinin ve parlaklık düzeyinin yeterli düzeyde olduğunu söyleyebiliriz. Ayrıca dört nokta sekiz inç ekran için yedi yüz yirmi p çözünürlük değeri de sırıtmıyor. Ekran özellikle üç boyutlu oyunlar ve izlediğiniz videolar için ideal. Ayrıca dört nokta sekiz inç ekranlı bir telefonu tek elde rahatlıkla kullanmak bir avantaj ve bu avantajı bir şeyler okurken, sosyal medyada gezinirken ya da mesajlaşırken de kullanabiliyorsunuz. General Mobile Discovery Air'de MediaTek'in sekiz gerçek çekirdekli bir nokta yedi gigahertz değerde çalışan işlemcisine, bir gigabayt RAM'e ve Mali dört yüz elli M P G P U'suna yer veriyor. Bu değerler orta seviye bir telefon için bakıldığında yeterli denilebilir. Ayrıca cihazın on altı gigabayt dahili belleğinin olduğunu, microSD desteği sunmadığını da söyleyelim. Ancak telefonun inceliğini göz önüne aldığımızda belki de bu tasarımın ortaya çıkarılması için bazı şeylerden feragat edilmesi gerekmiş ve bunlardan biri de microSD kart girişi olarak gösterilmiş olabilir. Ancak microU S B bağlantı aracılığıyla başka disklerdeki uyumlu verileri, yani müzik ve video dosyaları gibi görebildiğini belirtelim. Gelelim oyun performansına. Birçok incelememizde olduğu gibi bu incelememizde de Dead Trigger iki, Modern Combat dört ve Asphalt sekiz gibi güzel grafiklere sahip üç boyutlu oyunları oynadık. Üst seviye telefonlarla kıyasladığımızda görsellikte ufak tefek kayıpların olmasına rağmen yine de bunu normal olarak karşılayabiliriz. Öte yandan oyunların akıcı bir şekilde oynanabildiğini de söyleyebiliriz. Her telefonda olduğu gibi uzun süreli oyun oynadığınızda cihazda ufak ısınmalar yaşanabiliyor ancak rahatsızlık verici bir düzeye gelmiyor. Discovery Air Android dört dört iki KitKat işletim sistemiyle geliyor. Birçok telefonun bir bir Lollipop'a geçiş yaptığı şu günlerde bir hamlede General Mobile'dan bekliyoruz ve beklediğimizi de yakında alacağız gibi. Çünkü yetkililer bir süredir Android beş sıfır Lollipop üzerinde çalıştıklarını ve yakın zamanda bu sürümü indirmeye sunacaklarını bildirdi. Ancak henüz net bir tarih yok. Peki dört dört ikili Discovery Air nasıl görünüyor? Cihazın akıcı bir performansı var. Ekranlar arası geçişler rahatlıkla yapılabiliyor. Zaten basit ve kullanışlı bir arayüz tercih edilmiş. Parmağınızla ekrandan yukarıdan aşağı doğru kaydığınızda açılan bildirim menüsü ve ayarlar bölümü de kullanışlı. Burada birçok ayarı rahatlıkla yapabiliyorsunuz. Ek olarak üst tarafta bir de RAM kullanımını daha verimli hale getirerek performansı artıran bir uygulamaya da yer verilmiş. Birkaç dokunuşla cihazı daha performanslı duruma getirebilirsiniz. Dikkatimi çeken bir durum ise arka planda çalışan son uygulamalara ulaşmak için tuşa bastığınızda son uygulamalar listelenmeden hemen önce duvar kağıdı ve widgetları ayarlayabileceğiniz ekran geliyor. Dolayısıyla iki ekranın açılması ufak bir sıkıntı doğurabilir. Bu muhtemelen yeni bir güncelleme ile düzeltilecektir. Dikkatimi çeken bir diğer durum ise kamera performansı. Telefonun ön tarafında beş, arka tarafında da sekiz megapiksel değerde artı flash ışıklı kamera yer alıyor.
Selfie öz çekim fotoğraflar için ön kameranın iyi bir performansı var. Hatta çektiğiniz fotoğraflara yazılımsal olarak ufak tefek düzenlemeler ve makyajlar ekleyebiliyorsunuz. Arka kamera ise orta seviye bir telefon için iyi işler yapıyor diyebiliriz ama biraz daha iyi olabilirdi doğrusu. Bunu söylememin sebebi cihazın gerçekten albenisi yüksek bir tasarımı ve birçok kullanıcı için yeterli teknik özellikleri var. Kamera tarafında biraz daha performans olsaydı telefonun hitap ettiği kitle de daha yüksek, daha geniş olabilirdi. Hem ön kameranın hem de arka kameranın ekrana dokunarak odaklama, renk seviyesini ayarlama gibi yetenekleri var. Sıkıntı yaratabilecek durumlardan biri ise netleme ve çekim yaparken cihazın biraz yavaş davranması. Öte yandan yakın mesafe çekimlerde flash ışığının fazla patladığına ve görüntünün bozulduğuna da tanıklık edebiliyorsunuz. Kısacası hem ön hem de arka kameranın orta seviye telefon olarak baktığımızda zaman zaman düşüşler yaşasa da ortalama performansları var. Peki bu kadar ince bir telefonun bataryası nasıl bir iş yapar? Bu da merak edilen sorulardan biriydi. Birçok telefon daha ince bir tasarıma sahip olabilmek için düşük batarya kullanabiliyor. Discovery Air ise birçok telefondan daha ince ve hafif olmasına rağmen daha yüksek bir bataryaya sahip. Telefon çıkarılamaz iki bin elli miliamper batarya ile geliyor ve cihazın içinde güç tasarruf modu da mevcut. Telefonun tek şarj ile bir günü rahatlıkla çıkarabildiğini söyleyebiliriz. Son sözlere gelecek olursak General Mobile Discovery Air özellikle hafif, şık ve tek elle kullanıma uygun tasarımıyla göz dolduruyor. beş nokta bir milimetre kalınlık ve doksan sekiz gram ağırlık değerleri gerçekten dikkat çekici. Orta seviye konumlandırabileceğimiz telefon Android beş sıfır Lollipop güncellemesiyle daha iyi bir hal alacaktır diye düşünüyoruz. Tabii özellikle kamera yazılımı tarafında beklentilerimizin olduğunu da söyleyelim ve güncelleme beklediğimizi tekrarlayalım. Ve üründe dört G L T E, N F C gibi özelliklerin olmadığını, şu an dört G'yi beklediğimiz günlerde dört G ihtiyacı olan kullanıcıların da bu telefonu tercih etmekte zorlanabileceğini söyleyebiliriz. Discovery Air beyaz, siyah, pembe ve turkuaz renk seçenekleriyle iki Şubat itibarıyla yedi yüz doksan dokuz lira fiyat etiketiyle satışa sunulacak. Bir sonraki inceleme videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.